Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere Windows Defender nasıl kapatılır onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle bilgisayarımızın arama bölümüne gelip buraya Windows güvenliği yazıyoruz. Buradaki bölümlerden virüs ve tehdit korumasına tıklıyoruz. Aşağı indiğimiz zaman virüs ve tehdit koruması ayarları altında ayarları yönet yazısı var. Bu yazıya tıkladığımız zaman önümüze bu bölüm açılıyor. Burada gerçek zamanlı koruma var. Bunu açtığınız zaman Windows Defender artık arka planınızda çalışmaz. Aktif koruma yapmaz. Siz bir dosya indirdiğiniz zaman dosyayı tarayıp virüslü olup olmadığını size söylemez. Size hiçbir şekilde karışmaz. Gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz. Buradaki e, bütün korumaları kapattığımız zaman Windows Defender artık devre dışı olacaktır ve siz Chrome'dan veya başka kendi tarayıcınızdan bir dosya indirdiğiniz zaman e, Defender bunun inmesini engelleyemeyecektir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.